Buyur başkanım, beni çağırtmışsın.
Otur.
Başkanım, iyisin değil mi?
Zübeyir, sence ben nasıl bir babayım?
Başkanım, sen bu saatte içtin mi yoksa? Karaciğerini biliyorsun kurban olayım.
Ulan kahve içiyoruz işte.
Öncesi de var belli ama yani.
Sen benim soruma cevap ver. Ben nasıl babayım?
Mah, dört dörtlük babasın başkanım. Ben kendi rahmetli babamı düşünüyorum.
Nur içinde yaz.
Amin. Benim sırtımda kırdığı odunların sayısını hatırlamıyorum.
Bu kız ne istediyse yapmadım mı ben?
Fazlasıyla başkanım. <laughs> Ya televizyonda bir tane at beğendi diye. 5 yaşında mıydı neydi? <laughs> Sen ona midilli aldın ya.
Peki niye böyle oldu? Niye yüzü gülmüyor bu kızın? Nerede hata yaptım ben?
Vallahi
Konuş, konuş, çekinme.
bilmiyorum. Sen niye hata yapasın ki başkanım?
E kim yaptı o zaman? Okumuş yazmış kız. Neden böyle oldu?
Esasen bu televizyon, internet falan çocukları çok bozuyor diyorlar başkanım.
Çocuk mu bu? Koskoca kadın. Ya benim kabahatim. Hata ben de ben şımarttım bunu. Süheyla'nın aklına uydum. Şımarıklık bu. Tamam, seni rahmetli gibi sırtında odun kırmayalım. Ama arada bir de kaşımızı çatmak lazımmış. Kıyamadım ki.
Orası öyle başkanım. Şimdi de kıyamıyorsun. Bak yine sen üzülüyorsun.
Ama yok. Bundan sonra Adanalı baba nasıl oluyor o görecek o.
Allah'ına kurban. Başkanım.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Dinleniyorum, çok yoruldum. Üstelik daha gün bitmedi. O ne?
Ödülün. Senin sayende oldu. Ayrıca haklıymışsın. Senin en iyi olduğun konu insan ilişkileriymiş.
Teşekkür ederim ama şu an gerçekten bir şey yiyebileceğimi sanmıyorum.
Bence yemelisin. Bugün güzel bir şey başardın. Ve hak ettin.
Tatlı konusunda seçiciyimdir ama. En iyisi değilse hiç acımadan çöpe atarım.
Tabağı yalayacaksın.
Öyle mi? İyi, göreceğiz bakalım.
Çok güzelmiş. Mehmet Bey'in dediği kadar var.
Demiştim ama.
Sen nereden öğrendin böyle yapmayı?
Aslında tarif her yerde aynıdır. Değişen tek şey yaparken yüreğini ne kadar koyduğun.
Senin bu mekana yüreğini koyduğun gibi mi?
Ya da senin kendini affettirmek için yaptıkların gibi.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet.
O zaman belki de beni affedeceksin. Hemen şimdi. Ha?
Önce şunu halletmemiz gerek. Gözüm oraya takılıp duruyor.
Neyi?
Dudağının kenarındaki sos. Hayır, diğer taraf.
Geçti mi?
Hayır, geçmedi, bekle.
O zaman gözün takıldı bir şey kalmadıysa şey yapalım. Ben gözümü kapatayım. Sen de beni affettiğini söyle.
Pelin, ben seni...
Evet.
Pelin. Pelin çekil.
Bakın.
Ben seni tanıyorum. Çekil bakayım evladım. Pelin.
Bakın beyefendi, buraya böyle izinsiz giremezsiniz.
Nasıl giremem ulan? Bal gibi girdim işte Pelin.
Ya ama yani girmeseniz daha güzel olur. Dışarıda bekleseniz olmaz mı?
Beyefendi. Siz benim mutfağıma bu şekilde nasıl girersiniz?
Esas sen benim biricik kızımı, prensesimi nasıl çalıştırırsın? Ha? Nasıl çalıştırırsın?
Baba kendine gel, ne yapıyorsun?
Gayet iyiyim kızım. Yapmam gerekeni yapıyorum. Hadi yürü.
Ya baba bırakır mısın?
Bakın beyefendi, biraz sakin olun lütfen.
Sen babayla kızın arasına girmeye kalkışmayacaksın herhalde.
Beyefendi kusura bakmayın ama eğer Pelin gitmek istemiyorsa onu zorla götüremezsiniz.
Hadi bir mani olmayı denesene. Hadi, hadi.
Hadi kızım. Hadi güzel kızım.
Baba. Baba. Baba lütfen.
Kral gelir, prensesi alır götürür. Bu hikayede burada biter abi. Geçmiş olsun.
Babası bile olsa kimsenin kimseye böyle davranmaya hakkı yok.
Ne yapıyorsun abi ya?
Baba.
Beyefendi, kızınız gitmek istemiyor. Onu bu şekilde götürmeye hakkınız yok.
Bırak ulan kızımın kolunu.
Asıl siz bırakın.
Bak sen beni bilmezsin, tersin pistir.
Ya sakin olun, yapmayın böyle ne olur baba.
Bakın beyefendi, kızınız gitmek istemeden onu buradan kimse götüremez.
Sinan Yılmaz siz misiniz?
Buyurun benim.
Ben avukatım, icra için geldik. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.